Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun ve yorucu bir dönemi geride bıraktık. Şimdi önümüzde güzel 3 haftalık bir yarı yıl tatili var. Peki yarı yıl tatilinde neler yapmalıyız? Günde kaç saat çalışmalıyız? Kaç soru çözmeliyiz? Şimdi sizinle bunlarla ilgili konuşacağız. Biliyorsunuz ki uzaktan eğitim sürecinde oldukça fazla yoruldunuz. Saatlerce bilgisayarın başında oturdunuz, beliniz ağrıdı, sırtınız ağrıdı, gözleriniz ağrıdı. O yüzden gelin tatilimizin ilk haftasını güzelce dinlenelim. Vücudumuzdaki tüm ağrılardan, sızılardan kurtulalım. Arkasından da motive bir şekilde ders çalışmaya başlayalım. Birkaç gün dinlenmenin ardından kendinize tabii ki de bir plan ve program yapmalısınız. Bu programınızı isterseniz 23 Ocak Cumartesi günü itibariyle başlatıp 15 Şubat Pazartesi'ye kadar devam ettirebilirsiniz. Gün gün ne yapacağınızı önceden belirlemiş olmanız sizin bu programı daha iyi uygulamanıza sebep olacaktır. Yani burada işte cumartesi, pazar gününe dinlenme ya da ilk haftaya komple dinlenme verip arkasından diğer pazartesi işte fen çalışacağım, sosyal çalışacağım, fende dolaşım sistemine çalışacağım gibi net bir program yapmak çok daha verimli bir hale getirecektir. Programınızı hazırlarken saatleri de baz almanızı istiyorum sizlerden. En azından yatma saati, kalkma saati gibi saatlerimiz belli olsun. Kalkma saatiniz en geç bence tatil sürecini geride bıraktıktan sonra 10 olmalı. Çünkü diğer türlü hem yeni döneme geçtiğinizde zorlanacaksınız hem de gününüzü verimsiz geçireceksiniz. Erken kalkıp hem derslerimize hem de sevdiğimiz diğer şeylere çok daha fazla vakit ayırabiliriz. Kalkıp kahvaltımızı yaptıktan sonra ise çok ara vermeden ders çalışmaya geçmemiz gerekiyor. Çünkü eğer ki işte diyelim ki 10'da kahvaltı yaptınız, arkasından saat 6'da ders çalışmaya başlayacaksınız. Bu sizin motivasyonunuzu kırabilir. Yani o kadar saati dinlenerek geçirdikten sonra günün geri kalan vaktinde ders çalışmak istemeyeceksiniz. Bu yüzden kahvaltıdan hemen sonra belki bir saat dinlenip ders çalışmaya geçmeniz gerekiyor. Hem de zihniniz daha dinçken, daha yorulmamışken, farklı fazla bilgilerle dolmamışken ders çalıştığınızda konuları çok daha iyi öğrenmiş olacaksınız. Peki ders çalışalım diyoruz ama ne çalışacağız ara tatilde derseniz tabii ki öncelikli olarak eksiklerimizi tamamlamaya yönelik çalışmalar yapmalıyız. Burada şunu söyleyebilirsiniz. Hocam bu konular geride kaldı. Neden bu konuları tekrar ediyorum? Şunu lütfen unutmayın. Evet, LGS sadece 8. sınıftan oluşuyor belki ama konuların temelinde unutmayın ki daha alt sınıflar da var. Yani 6. sınıf, 7. sınıf, 8. sınıf bunlar birbirlerine bir zincir gibi bağlı. O yüzden tüm konuları tamamlayarak yeni döneme o şekilde geçmemiz gerekli. Eksiklerinizi kapatırken ise özet çıkartma ve bir başkasına anlatma yöntemlerini kullanabilirsiniz. Bunlar benim en etkili bulduğum yöntemler. Ama bunların dışında yine şemalaştırma ya da hikayeleştirme yöntemleri de oldukça etkili. Eğer ki özellikle yazmayı seviyorsanız özet çıkartma ve hikayeleştirme yöntemi sizler için oldukça uygun olacaktır. Konu çalışması yaptıktan sonra ise mutlaka tabii ki test çözmemiz gerekiyor. Bugünü sadece konuya ayıracağım gibi düşünmeyin. Konu artı test her zaman çok daha etkili, öğrenmiş olduğunuz konunun çok daha akılda kalıcı olmasını sağlar. Bir saat konu çalışıp arkasından bir saat test çözerek o konuyu çok daha iyi anladığınızı fark edeceksiniz. Şimdi tüm bu anlattıklarım lütfen sizi korkutmasın. Temelde konularınızı belirleyeceksiniz, bunları tamamlayacaksınız.
Bunları yaparken günde 3 saat ayırsanız sizler için yeterli olacaktır. Ama derseniz hocam benim eksiklerim biraz fazla. Evet, o zaman çalışma sürenizi tabii ki arttırabilirsiniz. İşte 3 saat olmaz da belki 4 saat olur, 5 saat olur. Bu süre zarfında 100 soru, belki 120 soru çözmek yine yeterli olacaktır. Konu eksiğinizin fazla olduğunu düşünüyorsanız bir tık daha konu çalışmasına fazlaca vakit ayırabilirsiniz. Son olarak ise kitap okumanın önemini zaten biliyorsunuz. Biz de sizlere sürekli olarak hatırlatıyoruz. Ama tekrardan söylemek istiyorum. Bu süreçte lütfen kitap okumaya bolca vakit ayırın. Eğer kitap okumayı sevmiyorsanız belki hangi türü sevdiğinizi keşfetmeye çalışabilirsiniz. Farklı türden şeyler okumaya vakit ayırabilirsiniz. Bu oldukça etkili olacaktır. Unutmayın ki kitap okumak sadece zamanı verimli geçirmenizi sağlamakla kalmıyor. Aynı zamanda LGS'deki başarınızı da arttırmanızı sağlayacaktır. Arkadaşlar bugün sizinle tatil planınız nasıl olmalı, günde kaç saat çalışmalısınız, kaç soru çözmelisiniz bunlarla ilgili konuştuk. Sizler planlarınızı, programlarınızı hazırladınız mı? Ya da kafanızda bir şeyler var mı? Lütfen yorumlarda bizlere yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.